Merhabalar sevgili veliler, değerli öğretmen arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Bugünkü sunumumuzun konusu test çözme teknikleri. Çok sık zorlandığımız, bunu orta öğretim öğrencileri de, ortaokul öğrencileri de, üniversitedeki öğretmen adayları ya da KPSS'ye giren diğer adaylar da aslında çok zorlanıyor. Ya test tekniklerinde zorlanıyorum, soruları yanlış yapıyorum, çok çalıştığım halde istediğim verimi elde edemiyorum. Tam da buna yönelik bugün size bir şeyler anlatacağım. Test çözme tekniklerini tek tek anlatacağım. Nedir test çözme teknikleri? Öncelikle bakın, test çözme tekniklerinin özü, özeti beynimizin, kafamızın rahat olması gerekir. Bu da neyden kaynaklıdır? Aslında beynimiz vücudumuzun %2'sini oluşturuyor ama enerjimizin %20'sini harcıyor bakın. O zaman beynimizi doyuracağız. Neyle doyuracağız? Vücuttaki enerji fazla gidecek ya. Öncelikle düzenli besleneceğiz. Düzenli beslenme bizim test çözerken dinç olmamızı sağlayacak. Devam ediyoruz. Şimdi tekniklerine geçiyoruz. Test çözme tekniklerinin ilki, bakın, konuyu öğrendikten sonra test çözme. Yani bazı insanlar vardır, bakıyorsun işte ben konuyu ya tam öğrenmedim ama test çözeyim, zaman azaldı. Ya sen konuyu öğrenmedikten sonra, testi tam öğrenmedikten sonra testi çözüyorsun, tabii ki hatalar olacak. Konuyu iyice öğrendikten sonra olmadı, bir daha öğreneceğiz. Konu öğrenmeden test çözmek zaman kaybına neden olur. Bir diğeri, soruda verilenlere dikkat edeceğiz. Bakın soru bizden bir şey istiyor. Soru bizden bir şey istiyor. Soruda verilene dikkat edeceğiz. Bizden ne istiyor? Vurguladığı şey nedir? Bakın soruda verilenlere dikkat etme. Altı çizili ya da koyu yazılmış ya da eğik yazılmış bir şeyi aslında bak buna dikkat et, buna bak diyor. İşte biz bu soruda verilene altı çizili, koyu, italik olan farklı bir karakter yazısı kullandığında dikkat edeceğiz. Bu bizden bir şey istiyor. Bir diğeri işte vurgulanan yerlere dikkat edeceğiz. Neyi vurguluyor? O soru kısmının son kısmı çok önemli, vurguladığı yer. Tamamen, mutlaka, sadece, en az, en fazla, en önemli, her zaman, asla, yalnızca, değildir, ulaşılmaz, ilk, son ve benzeri gibi vurgulanılan kavrama muhakkak dikkat edeceğiz. Bu genelde karartılıyor ya da altı çiziliyor, buna dikkat edeceğiz.
Bir diğeri, sorulara ön yargılı yaklaşmayacağız. Bundan kastım ne? Sınav işte çok zordur, kolay soru olmaz. Bu kadar kolay soru olur mu diye. Ya soruyu okuyor, bakıyorsun ya ÖSYM bu kadar kolay soru sormaz. Ya niye sormasın? Tam da sormuş. Niye? Bakın insanlar ön yargılı yaklaşıyor. Hayatını o sınava bağlıyor gibi görüyor ya. Halbuki kolay soruları küçümsememek lazım. Çünkü en çok yanlış yapılan sorular kolay sorulardır. Bakıyorsun klasik bir toplama çıkarma sorusu ama öğrenci diyor ki ya bu kadar soru kolay değildir. Bunda başka bir şey var. Ya halbuki o başka bir şey yok. İşte kolay soru diye bunda bir şey var bakmayacağız. Soru bizden ne istiyorsa onu anlamaya, onu yapmaya çalışacağız. Bir diğeri, uzun soruları atlamayalım. Çoğu zaman öğrenciler şöyle düşünüyor. Ya hocam sorular çok zor, çok uzun, çok uzun olduğu için okuyamıyoruz. Ama her zaman bu algıyla yaklaştığı için o soruyu yanlış yapma olasılığı artıyor. Halbuki bazı uzun soruların çok kolay olduğunu göreceksiniz. Niye? Çünkü zaten uzun soruda cevap içindedir. Uzun sorudan asla korkmayın. Cevabı içindedir. Yeter ki biz net bir şekilde okuyalım. Devam ediyoruz. Bir diğeri, soruya yorum katmayacağız. Soruya yorum katmayacağız. Soru bizden ne istiyorsa onu anlayacağız. Soru neyi soruyorsa ona odaklanacağız. Kendimizden bir şey ekleyip çıkarmayacağız. Çok basit, masum bir şekilde soruya yaklaşacağız. Bir diğer özellik, ilk işaretlediğimiz seçeneği asla değiştirme yoluna gitmeyelim. Ta ki ne zamana kadar aklımıza yeni bir bilgi gelmemişse, bir ipucu gelmemişse biz işaretlediğimiz o şıkkın doğru olma olasılığı her zaman daha yüksektir. Ama yok hocam aklıma bir şey geldi, böyleydi eminim, o zaman değiştirebilirsin. Fakat genellikle ilk seçeneğin doğru olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Bir diğeri işte turlama tekniğini kullanma. Turlama tekniği. Turlama tekniğinden kastımız deneme sınavında ya da sınavda soruyu çözüyorum, soruyu okudum anlamadım. Baktım zamanımı çok alıyor, o zaman yuvarlak içerisine al, sonraki sorulara devam et. Bir müddet sonra vaktin olduğunda o soruya döner, tekrar bakarsın. İşte buna turlama tekniği diyoruz. Bir diğeri, bakın diğer teknik, farklı zorluk seviyelerinde testler çözelim. Yani hep piyasadaki en kolay sorularını çözmeyelim. Ya hocam ben meslek lisesi öğrencisiyim. Ben kalkıp da zor soru çözemem. Hayır, sen sonuçta fen liseli, proje okulları ya da Anadolu liseleriyle aynı sınava gireceksin. Farklı zorlukta sorular çöz. Evet, sınavda %25'i bakın kolaydır. %25'i zordur. %50'si ise orta düzey sorulardır. Bunun için farklı türden soru çözmek daima en mantıklısıdır. Kolay soruda çözelim, zor soruda çözelim. Bir diğeri kalemimizi kullanalım. Kalem. Bakın ya hocam ben kalem kullanmadan çözüyorum. Belki bir artistlik yapıyor olabilirsin ama sınavda bu maceraya girme. Kalemimizi özellikle sayısal derslerde, sözel derslerde kalem kullanalım. Bakın kalem kullandığımızda işlemleri aklımızda yaptığımızda hata yapabiliriz. Ama kalem kullandığında hata riski azalıyor. Bir diğer test çözme tekniği farklı kaynaklardan çözün. Yani hep tek bakış açılı kaynaktan çözmeyelim. Farklı kaynaklardan çözelim ki farklı soru tiplerini görelim, farklı bakış açılarını görelim. Bu da bizim değişik soru tiplerini çözmemizde yardımcı olacak. Bir diğer test çözme tekniği, bakın bu çok önemli. Uzun paragraf ya da açıklamalı sorular oluyor bakın. Çok uzun. Hemen yukarıyı okumayalım. Önce soru kısmını okuyalım. Soru bizden ne istiyor? Soruyu okuyalım, sonra paragrafa ya da açıklamaya dönelim. Bu çok önemli. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Bizden ne istediğini biz görmüş oluyoruz. Bir diğer teknik kolaydan zora doğru gitme. Yani ders çalışırken matematikte çalışıyoruz. Önce en kolayını çözelim, yavaş yavaş zora doğru gidelim. Türkçe'de kolaydan başlayalım, sonra zora doğru gidelim. Çünkü bunu yaptığımız zaman kolayı çözüyoruz, motive oluyoruz. Çözüyoruz, motive oluyoruz. Diğerlerine daha kolay gidiyoruz. Ama ilk zordan başladık. Uğraştım uğraştım yapamadım. Haliyle performansım, seviyem, motivasyonum yerlerde, kolaydan zora gideceğiz. Yani yeni konumuz her zaman en kolay konu olacak. Bir diğeri tüm seçenekleri okuyacağız. Bakın bu çok sık karşılaştığımız hatalardan biridir. Soruyu okudum. A şıkkı mantıklı geldi, hemen işaretliyorum. Ya B'yi, C'yi, D'yi oku. Yani çoğu zaman işte zaman kazanayım diye yapılıyor ama hata yapma riski artıyor. Eğitim bilimlerinde de bu böyledir. Diğer sınavlarda da YKS'de de böyledir, LGS'de de böyledir, DGS'de de böyledir. Tüm seçenekleri okuduktan sonra ona göre cevap vereceğiz. Bir diğer test çözme tekniği, çok hızlı okumayalım. Çok hızlı okuduğumuz zaman hata riskimiz artıyor. Niye çok hızlı okuyoruz? Ya sınavı yetiştirememe kaygısı. Ya halbuki yeteri kadar zaman var. Yeter ki sen nitelikli oku. Çok hızlı okursak yanlış çözmemiz ve tekrar okuma zorunluluğu oluyor. Hızlıca okudum, bir şey anlamadım. Bir daha okumak zorunda kalıyorum. Halbuki yavaş oku. Yavaş derken makul sürede oku. Bunu okuduğun zaman soruyu daha iyi anlarsın. Ya hocam ben çok yavaş okuyorum. Çok yavaş okuyorsan o zaman okuma hızını arttırmaya yönelik tekniklerini geliştirebilirsin. Bir diğer test çözme tekniği, mola ver.
Ya hocam ben çalışıyorum. Nasıl çalışıyorsun? Akşam 7'de bir oturuyorum gece 12'ye kadar. Ya tamam iyi bol çalışıyorsun ama verimli çalışmıyorsun kardeşim. Bu beyin de bir organdır. Beyni yormamak lazım. İdeali 40-45 dakika, maksimum 50 dakika çalışacağız. 10-15 dakika kısa molalar vereceğiz. Ya hocam mola verince olmuyor. Yani bu ortalamadır. Hani senin özel durumun varsa bilmiyorum ama ortalama beynin çalışma performansı bu şekilde işliyor. Kısa molalar vereceğiz. Kısa molalar verince beyin bir sonraki saate daha hazırlıklı oluyor. Kendimize aşırı güvenmeyelim. İşte ben yaparım, hallederim, uçarım, kaçarım. Ya temkinli ol, ayağın yere bassın. Dolayısıyla aşırı güvenmemiz aslında sakıncalı olabilir. Ya da kendimize hiç güvenmememiz, ya benden hiçbir şey olmaz. Bu da sakıncalı. Ya ben çalıştım, gayret ettim, denemelerde de iyi yaptım, nasibimde de varsa olur dersek bu kaygı düzeyi orta düzey bir kaygı olur ve bu başarıyı getiren bir kaygı olur. Tabii öğretmenine sor diyor. Yapamadığımız soru, denemeye girdik, çözemediğimiz sorular vardı. Hemen ne yapıyoruz? Kalıyor. Ya kalmasın, onu getir, öğretmeninle paylaş ya da o konuda iyi olan sınıftaki arkadaşınla paylaş. Cevabını öğrenemediğin soru kalmasın. Bir diğer test tekniği, olumlu düşüneceğiz, derin nefes alacağız. Bu çok önemli. Sınav başlayana kadar sınava gireceğiz ya, gittik, oturduk. Ya hoca oturuyor, bir şeyler yapıyor, zamanını bekliyor mecbur, onun belli bir zamanı var. O sürede güzel şeyler düşüneceğiz. Biraz heyecan olabilir ama olumlu düşüneceğiz. Hayal edeceğiz, çalıştık, sınavımız iyi geçti, şu an istediğimiz üniversitedeyiz, atanmışız vesaire. Ya da lavaboya gitmeyeceğimiz varsa lavaboya gidelim, yüzümüzü yıkayalım. Olumlu düşüneceğiz. Çünkü bizim için sınav önemli, çalışmışız, gayret etmişiz. Olumlu düşünüp derin nefes alıp verme eylemini gerçekleştireceğiz. Rahat olacağız. O konuda rahat olacağız. Sınav teknikleri, bakın bilmediğin sınav anında gerçekleştireceğimiz teknikler. Bilmediğin soruları kesinlikle boş bırak. Ya bilmiyorsan çok cedelleşme, çok uğraşma. Niye? Çünkü 4 yanlış yaptığında senin bir doğrun gidecek. O zaman ne yapacaksın? İyi düşüneceksin. Atmayacaksın ama iki seçenek arasında kaldın. Ha, atabilirsin. İki seçenek arasında kaldığında sana mantıklı gelene salla. Çünkü tutma ihtimalin %50. Bir diğeri, kaygılandığımızda nefes egzersizi yapacağız. Sınavda bir soruya takılıp kaldım. Eyvah, zaman geçiyor, ben yapamıyorum. Hemen bir bırak, kağıt kalemi bırak. Gözünü kapat, arkana bir yasla. Rahat bir duruş sergile. Derin derin nefes al ver. Dolayısıyla dikkatini, performansını toplamaya çalış. Geriye yaslan, 3-4 defa derin nefes al ve olumlu iç konuşmalar geçir. Gözünü kapat. Evet, sen yaparsın, sen edersin. Çalıştın zaten, sen denemede de yapmıştın. Sakin ol, sıkıntı yok, her şey yolunda gibi olumlu iç konuşmalarla bu süreci avantaja çevirebiliriz.
Kodlamaya geldiğimizde kodlamayı kesinlikle sınav sonrasına bırakmayalım. Ya daha çok var, en sonunda hepsini kodlarım. Hayır, bu yanlış. En ideali çöz, kodla. Yok bunu yapamıyorsak, zaman kaybı diyorsan o zaman bir sayfanın tamamını çöz, o sayfayı geçir, sonra ikinci sayfaya geç. Çünkü böyle yaptığında ola ki kaydırsan bile o sayfadakiler kayar. Ama hepsini en sona bıraktın yaparsan, bir kaydırırsan hepsi gider. Bunu da bu şekilde yapacağız. <clears throat> Kontrol edeceğiz. Sınav anında. İşte sınavın sonu yaklaştı. Sınav sonunda sınav evraklarımı teslim edeceğim. Teslim etmeden önce kitapçık türümü kodlamış mıyım? Çok önemli. Diğer kodlamaları yapmış mıyım? Boş bıraktığım sorulara zamanım varsa bir daha bakıyorum. Cevaplarımı doğru şekilde kodlamış mıyım? Bunlara bakarak sınavımızı bu şekilde sonlandıracağız. Biz de sunumumuzu bu şekilde sonlandıracağız. Bu sunuda emeği olan rehberlik servisim Muhammed Yavuz dostuma ben teşekkür ediyorum. Sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.